Yok. Benim istediğim karagöz.
Nerede abi? Göstersen bana.
Ben ondan para vermeden de alırım abi. Ben
Tam hangisi abi? Kuş almaya gidiyoruz.
Kolay gelsin abi.
İkisi 250. İkisi 250.
Belki yakaladılar, belki bir şey oldu. İşte biz biz böyleyiz abi. Sahibini arayacağım. Belki. Sahibini arayacağım, geçmişini öğreneceğim.
Kelle paça 3 4 çeksen 12 falan yapar.
Şeyler, Bestaşlar benim gözümü doyurdu. İki takım yavru yutlar. Ondan sonra öyle
Al sana 150 lira al.
Bunların çifti ne kadar abi?
O takımı 5 lira baba.
100 lira 100 lira 100 lira.
Sen fiyat dedin mi abi?
Al bak 70 lira dedi abi. 70 lira. 70 lira.
Orijinal o.
Orijinal sana 4 liraya veririm abi.
Kırıklar 70 lira.
Sen ne diyorsun?
Bunlar bak 70 Bir şey demiyorum abi. Kaçır.
Yok yok aklından geçeni söyle bana.
Yok abi aklımdan geçenle senin söylediğin uyuşmuyor abi.
Vallahi bir şey demeyeceğim. Eğer dersem namertim. Söyle bakın. Söyle.
Tavuklara ne istiyorsun dayı çiftine?
Efendim?
Çiftine ne istiyorsun bunların?
Abi takımı 5 lira.
5 lira takım.
Evet.
100 lira en pahalı limon postu 200 lira.